Hayal kurmakla başlıyor her şey. Benim de iyi bir gelecek için yüksek hedeflerim ve ideallerim var. Hedeflerimin hayal olarak kalmasındansa çok çalışarak onlara ulaşabileceğimi biliyorum. Ama bu tek başımayken pek de kolay bir şey değil. Derslerim konusunda beni daha ileriye taşıyıp başarımı destekleyecek bir kurumdan yardım almam gerekiyor. Maraton Eğitim Kurumu bu anlamda beklentilerimi fazlasıyla karşılayan disiplinli bir kurum. Mesela kurumdaki öğretmenlerin ilgi alakası, öğrenciyi daha iyi anlayıp tecrübeli bir şekilde yerinde çözümler üretmeleri, Maraton Eğitim Kurumu'nu tercih etme sebeplerimden sadece bazılarıydı.
Kişiye özel eğitim koçluğu sistemi sayesinde zorlandığım konuları alanında uzman olan öğretmenlerle birebir destek alarak çözüp öğrenme haritamdaki eksikliklerimi tamamlıyorum. Sıfır Hata diye bir proje var. Sistem eksik olduğum konuları ve soru kalıplarını tespit ediyor. Tespit ettikleri bu konuları, soru kalıplarını ismime özel bir kitapta topluyor. Ben de bu sayede eksik olduğum konuları farklı kalıplarda çözerek eksiklerimi tamamlama imkanı buluyorum. Aynı zamanda yapay zeka destekli bir platform üzerinden ilk başladığım günden itibaren başarı sürecim takip ediliyor ve sisteme işleniyor. Ben de telefonum üzerinden bu uygulamaya girerek bunu takip edebiliyor ve kendimi tespit etme imkanı buluyorum.
Biz hayallere inanıyoruz. En çok da o hayalleri kuranlara. Bu yüzden öğrencilerin geleceği için sağlam temeller atıyoruz. Çünkü eğitime yapılan yatırım, geleceğe yapılan yatırımdır. Maraton Eğitim Kurumları.